Değerli kardeşlerimiz, sorularla islamiyet nokta com sitemizde gelen bir soru şöyle. Peygamberimize şahitlik eden keler olayı nedir? Peygamber Efendimiz'e ağaçlar, taşlar, kuşlar, hayvanlar şahitlik etmiş ve sahih ve fasih bir lisanla Esselamu aleyke ya Resulallah demişler. İşte bunlardan birisi de bir bedevi elinde bir keler, bir susmar ile gelmiş. Demiş ki ya Muhammed, eğer bu elimdeki hayvan senin peygamberliğine şahitlik ederse ben de senin peygamberliğine şahitlik edeceğim ve Müslüman olacağım demiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emriyle ve izniyle o keler sahih ve fasih bir lisanla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamberliğini kabul etmiş ve bunu orada bulunanlar işitmişler. Gerçekten Bedevi de bu olaydan sonra Müslüman olmuş. Yani bir hayvancağızın Peygamberimizin peygamberine şahitlik etmesi ona yetmiş ve o çöl adamına Müslüman olmasına vesile olmuş. Bu olay aslında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında bulunan, bulunanlar açısından da önemli. Çünkü orada bulunanlardan eğer Müslüman olmayanlar varsa onlara da Peygamberimizin peygamberine bir delil gösterilmiş oluyor. İman zayıf olanlar varsa imanı inkişaf ediyor. Ama kıyamete kadar gelecek insanlara da şu dersi veriyor. Ey insanlar! Sizler bu kelerden geri kalmayın. O Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle binlerce mucizesini gördüğünüz halde Kur'an gibi kıyamete kadar mucizeli devam edecek ve içinde binlerce mucizenin bulunduğu kelam-ı ilahi duyduğunuz halde ona niye iman etmiyorsunuz? Diğer taraftan müminlere ve Müslümanlara da biz Allah'ın peygamberinin yolundayız diyenlere de şöyle bir ders veriyor. Ey müminler ve ey peygamberin yolunda gittiğini iddia eden kişiler! Sizler de bu kelerden geri kalmayın. Bu hayvan hayvan olduğu halde peygamberin sözünü tutar da sizler insan olduğunuz halde onun sözünü tutmazsanız ondan daha aşağı düşmüş olmaz mısınız? Dolayısıyla kainat, yıldızlar, gökler, aylar, hayvanlar, kurtlar, kuşlar, taşlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la alakadar. Onun sözünü dinlerler, onun peygamberini tasdik ederler ve onun emrine boyun eğerlerse bizler de inşallah onlardan geri kalmayalım ve geri kalmamanın yollarını arayalım.